Herkese selam titanlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir bilgilendirme videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Yakın zamanlarda Supercell ID'ye çok güzel bir güncelleme geldi. Biliyorsunuz ki Supercell ID'ye hesabınızı bağlarsanız Brawl Stars olsun, Clash Royale olsun, Clash of Clans olsun, tüm Supercell oyunlarını eğer Supercell ID'ye bağlarsanız, yani oyunu kendinizden silseniz bile hesabınıza daha sonradan girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama oyunda biliyorsunuz ki hesabını çaldıran bir sürü arkadaşımız oluyor. Mesela YouTube'da arkadaşlar, yani dolancılar arkadaşlar neredeyse kol geziyor yani. Yayına gelene 2000 taş vereceğim falan diye arkadaşlar hesabını çaldırabiliyorlar. Supercell de buna karşı çok güzel bir güncelleme ekledi Supercell ID'ye ve bugün Supercell ID'ye yeni gelen güncelleme ile beraber hesap koruması nasıl yapabileceğinizi sizlere öğreteceğim arkadaşlar ve çok güzel bir video olacak. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'ın resmi hesabından Supercell ID güncellemesiyle alakalı açıklamasına bakacağız ve uygulama olarak göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ama ondan öncelikle videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız sizlere söz verdiğim bir sürü video vardı arkadaşlar. Onları da inşallah yakın zamanda yapmayı düşünüyorum ama like'lar arkadaşlar arttırsak çok seviniriz. Bu videoyu sizlerden en az 250 like bekliyorum. Aynı zamanda arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Akşam çok güzel bir Minecraft videosu geliyor. Onu da kaçırmayın bu arada. Neyse arkadaşlar, Brawl Stars'ın Supercell ID ile alakalı paylaşmış olduğu tweet'i görebiliyorsunuz. Zaten birkaç gün önce gelmişti bu güncelleme arkadaşlar. Supercell ID değişiklikleri ve güvenlik özellikleri. En son haber makalemizi okuyun tarzı bir şeydi arkadaşlar. Ve burada detaylara indiğimiz zaman ya bir sürü detay yazıyordu ama arkadaşlar ben sadece tek bir paragrafı koydum. Supercell kimlik hesabı koruması oyun hesaplarınızı her türlü kötü niyetli kurtarma girişiminden korur. Etkinleştirdiğiniz zaman Supercell kimliğinize eklenmiş tüm oyunlarınız yalnızca şu şekilde kurtarılabilir. Telefonunuza gönderilen doğrulama kodları ve kurtarma kodları arkadaşlar. Yani hesabınızı telefonunuz bağlayarak kurtarabilirsiniz. Ya da mail ile de kurtulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben daha denemedim bu arada hiç. Birazdan sizlerle beraber ben de deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar hesabınızı çalmak isteyen kişilere zaten kesinlikle izin vermeyin. Yani kimse zaten hesabınıza elmas yüklemez yani. Hesap çalma işlemleri falan filan eskiden çok fazlaydı. Ama arkadaşlar son zamanlarda ben birazcık azalttığını görüyorum sanki. Eskiden bayağı elmas alacağım hesabını ver falan filan bu muhabbetler fazlaydı arkadaşlar. Ama zaten hesabınızı vermeyin arkadaşlar. Hesap paylaşımı zaten oyunda yasak. Hesap paylaştığınız zaman da mesela arkadaşınıza verdiğiniz zaman da sanırım hesabınız ban yiyebiliyor arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum, böyle şeyler pek fazla girişmeye zaten arkadaşlar. Bence hesap doğrulaması yaparsanız da iyi olur. Şimdi şuna bir bakalım arkadaşlar biz. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde şuradan Supercell ID'ye tıklayalım arkadaşlar. Bu arada hesabımı Supercell ID'ye bağlayın arkadaşlar bağlamadıysanız. Burada zaten hesabımızı görebiliyoruz. Burada işte oyunlarım kısmı falan filan var. Burada bu ne lan? Bulmuş Heyday'de çiftlik seviyesi 5. Ben ne zaman Heyday oynadım lan? Clash Royale arkadaşlar 15. arana 5100 kupaymışım. Arkadaşlar Clash of Clans'a bakmayın, ben başka hesaba bağladım bunu. Bir de Brawl Stars falan filan var arkadaşlar. Neyse. Şimdi bunu geçelim arkadaşlar. Buradan ne yapıyoruz? Öncelikle ayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ayarlar kısmında zaten bakın şurada zaten yeni güncelleme hızlı bir şekilde buradan görebilirsiniz. Hesap koruması diyor. Onun haricinde arkadaşlar şunu söyleyeyim. Supercell'de yeni güncellemeler gelebilir. Gelecek değil mi ama gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Mesela şu profil ikonları artık değişsin diye düşünüyorum. Daha fazla bu profil ikonu gelsin. Adam akıllı şeyler oğlum.
Bu ne oğlum, adam akıllı şeyler getirin ya. Burayı bütün karakterler getirin oğlum. Fang falan getirin buraya. Şuraya horoz moroz koymuşsunuz ya. Ben burada El Primo'da ama Mortis seçebiliriz arkadaşlar. Arkadan şöyle bir şey yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde Supercell ID neyse. Buradan arkadaşlar hesap koruması var. Supercell ID hesabınızı güvenlik düzeyini arttırın diyor. Buradan arkadaşlar etkinleştire bastığınız zaman diyor ki kurtarma kodları SMS doğrulamayla kurtarabilirsiniz diyor arkadaşlar. Hesabınızı eğer çaldırırsanız bu şekilde hesabınızı geri alabilirsiniz. Buradan arkadaşlar tamama tıklıyoruz. Daha sonra geliyoruz arkadaşlar e-posta doğrulama. Burada arkadaşlar sizin mail adresinize bir kod gönderiyorlarmış. Hemen o kodu ben gireyim arkadaşlar bir. Evet arkadaşlar, şimdi kodu girdim, bakalım gönder dedik buradan. Kurtarma kodları. Bu ne lan? Bu kodları bir şifre yöneticide saklayın veya not alın. Siz işlemi tamamladıktan sonra bu kodları size bir daha göstermeyeceğiz demişler. Aa, bu ne oğlum? Burada arkadaşlar mağaza kodları var. Ana. Tamam, bunu kopyalayalım arkadaşlar. Tamam, panoyu kopyaladık. Bu kodları güvenli bir yere sakladım. Vay be arkadaşlar, demek ki bunları kopyalayacağız ve bunlar bir daha bize hiçbir zaman gösterilmeyecekmiş. Evet, videoda <laughs> gösteririm her şeyi bunları. Videoda bir daha unutmam asla ya. Videodan bakarım unutursam. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Siz de eğer arkadaşlar böyle bir şey yaparsanız size de böyle ekrana çıkacakmış. Buradan ne oluyor oğlum? Dur dur dur. Telefon numarası ekle arkadaşlar. Buradan SMS doğrulaması için kullanmak istediğiniz telefon numarasını girin falan filan diyor. Burada arkadaşlar bayağı hem mağaza kodu falan filan var. Hem telefon doğrulaması falan. Telefon doğrulamasına gerek yok ya. Aynen. SMS tamam, ben bunu geçiyorum. Bence arkadaşlar güncelleme güzel olmuş. Hem mağaza kodu var. Mağaza kodu anladığım kadarıyla arkadaşlar çok güvenli bir şeylere kaydetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bize bir de gösterilmeyecekmiş o. Yani not defterine falan kaydedin arkadaşlar ya da bir yere kağıda falan yazın. Çünkü eğer hesabınız çalınırsa o mağaza kodlarının üçünden biri mi girecek biz anlamadım. Yani eğer çalınırsa arkadaşlar, Allah korusun çalınmaz inşallah ama öyle bir şey oluyormuş. Muhtemelen arkadaşlar onlara girmemiz gerekecekmiş eğer hesabımızda bir şey olursa. Bir de telefon doğrulaması falan filan var, o çok önemli değil. Ben yapmayacağım arkadaşlar, şimdi hesap doğrulaması gerek yok. Ama dediğim gibi eğer siz yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bence güzel bir güncelleme olmuş. Ne diyordum arkadaşlar, Supercell İD yeni güncellemeler gelme ihtimali çok yüksek. Mesela Supercell ID'de chat özelliği gelebilir arkadaşlar. Burada bizim bir sürü arkadaşımız var ama arkadaşlarımızla sohbet edemiyoruz arkadaşlar. Bence chat özelliği gelmeli. Chat arkadaşlar emojiler falan filan girebilir her oyunda özel. Bu şekilde şeyler gelirse bence Supercell ID çok daha manyak güzel yerlere dönüşür diye düşünüyorum. O zaman arkadaşlar videomuz kısa oldu. Bir tane maç girelim Edgar'la beraber. Arkadaşlar Supercell ID videosunu ben çekiyorum ama ben doğrulama kodunu yapmadım ama yaparız arkadaşlar. Belki video dışında yaparım. Bir de videoda arkadaşlar yapmayayım. Editte kendimi çok fazla zorlamayayım diye arkadaşlar videoda yapmak istemedim pek fazla. Dediğim gibi Supercell ID ilerleyen zamanlarda ben daha fazla şey geleceğini düşünüyorum. Kesinlikle bağlayın. Hesabınız çalınmasın arkadaşlar. Mesela benim bu hesabı şu an 33.000 kupa. Bu hesap çalınırsa ağlayabilirim yani muhtemelen ama ağlamam da arkadaşlar. Hesap çalınmasın, hiç gerek yok yani. Bu arada Edgar'la da ne zaman abi böyle bir ya böyle mallık.
Ya gerçekten hep böyle şeyler videoda başıma geliyor. Normal video dışında arkadaşlar kötü oynamam ama videoda nedense böyle şeyler başıma geliyor. Gel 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 gel. Gel gel bak, neden atladım mesela arkadaşlar bilmiyorum. Videoda gaza geliyor. Arkadaşlar bu arada gaza gelmek deyince bu akşam çok güzel Minecraft videosu geliyor. Gerçekten Minecraft serimizi izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Çok güzel. 15 tatil boyunca çok güzel videolar atıyoruz zaten biliyorsunuz ki. Günde 2 video geliyor ve sizlere katil kim videoları falan filan gelecek diye söz vermiştim arkadaşlar. Katil kim videoları gelecektir inşallah. Yapma yapma yapma. Çok güzel arkadaşlar, mini game videoları da atmayı düşünüyorum. Farklı farklı listeleme videoları, detay videoları, gizem videoları falan filan. Dediğim gibi arkadaşlar her gün günde 2 video. Birisi Brawl Stars, birisi Minecraft olmak üzere. Böyle güzel video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Özellikle arkadaşlar Minecraft serimiz az like alıyor ama yine de arkadaşlar atmak istiyorum yani ben de. Çünkü çok eğlenceli bir seri. Bak yine ben dalaşıyorum ya. Ben yine arkadaşlar bela alıyorum yani. Aynı dayanmak bir daha bomba atarsa kafasını kıracağım ya. Aa, ölmüş zaten. Aa, biz bu oyunu bozarız kardeş. Bozamayız. Bozamayız. Kaç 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 kaç. Bizim Crow ölmediği sürece sorun yok abicim. Hadi oğlum, hadi oğlum, alırız be. Alırız be. <laughs> Alamayız. Alamayız. Şaka yaptım arkadaşlar, alacağız. Benim ultimi çok iyi kullanmam lazım. Oy. Abi ne yaptın reis, ne yaptın? Sen ölürsen ben nasıl yaşayayım ya? Neyse arkadaşlar videoda tekrar birinci olana kadar maç atamam yok mu? Yok arkadaşlar, uğraşmaya gerek yok. Öylesine maçı girdim, o zaman da ikinci olduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Bu da böyle videoydu. Ben hesap koruması yapmadım. İsteyen yapabilir arkadaşlar. Zaten bu video bir bilgilendirme videosuydu. <laughs> Denemek için yani. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Buradan da günün ayet adresini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Rakayip kanalınızda mübarek olsun. Bu video sizlerden en az şöyle bir 250 like bekliyorum. Yanına videolar çıktıysa da onlara gidebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.